Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Safi Arpaguş, on sekizinci Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş'la birlikte salonumuzu teşrif etmektedir. Muhterem Başkanım, hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Diyanet İşleri Başkanı, Başkanlığı olan teşkilatımızın
القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
Bu ulvi emaneti değerli kardeşim, kadim dostum, aynı fakülteden mezun olduğumuz ve uzun yıllardır birlikte çok güzel çalışmalar yaptığımız özellikle İstanbul Müftülüğü döneminde Profesör Doktor Safi Arpaguş hocamıza devrediyor olmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Allah kendisinden razı olsun. Başkanlığımız hizmetlerini daha ileriye taşıcı, taşıyacağına inandığım hocamıza bu yolda üstün muvaffakiyetler diliyorum. Bir yönünü özellikle ifade etmeliyim. Safi Arpaguş hocamızı tanıyordum. Ama yakından tanıdıkça daha çok sevdim. Sizler de inşallah yakından tanıdıkça çok seveceksiniz hocamızı Allah'ın izniyle. Kendisine başarılar diliyorum.
Kendileri kurumumuzun hafızasında kalıcı izler bırakmış, ilmi, tecrübeyi ve gayreti birleştirerek örnek bir hizmet anlayışı ortaya koymuştur. Şüphesiz bu hizmetlerin sürekliliği ve daha ileriye taşınması ancak kurumlarımızın, fedakar çalışanlarımızın güçlü desteğiyle mümkündür. Bu noktada Diyanet İşleri Başkanlığımızın üstlendiği vazife yalnızca idari bir görev değil, aynı zamanda ilim, irfan ve hikmetle yoğrulmuş bir sorumluluk, bir sorumluluk olarak karşımıza çıkmaktadır.
Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız muhterem Diyanet İşleri Başkanımıza çiçeklerini takdim ediyorlar.